Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kutu açılımı videosu çekeceğiz. Ama kutu açılımı videosu part üç Injured Crate olacak. Sağ olsun Yağız arkadaşımız bize ve Berat'tı sanırım. Berat arkadaşımız bize elmas takviyesinde bulunmak istedi. yüz bin mi?
yüz bin mi?
yüz K mı? Yanımda Dubuk var bu arada.
Evet.
yüz bin. Hepsi mi?
Yuh, hepsini mi açacağız lan yoksa?
Injured Crate Part üç deli gibi olacak.
yüz bin mi verdi?
yüz bin veriyor. Bu arada buradan çıkan her şey tamamen Y S G'siz V Z'ye gidecek.
Evet. Batu, şu an envanterimizde upgrade taşını dizmem var.
Alıyorum. Fotoğrafını da çektim.
Al Batu. Lucky basmayı unutma dedi.
Lucky kutuları açmadan önce de basıyorum. Oha. Arkadaşlar inanamıyorum. yüz bin verdi. yüz bin verdi. Hala inanamıyorum. Nasıl ya?
Oha oğlum.
Arkadaşlar işte böyle de güveniliriz. Asla kimsenin payında bir şey göz aramayız. Arkadaşlar bu videoya like patlaması istiyorum. Bu video inanılmaz olacak. yüz bin elmasla toplamda iki yüz kutu. iki yüz kutu.
yüz kutu.
iki bin.
Yuh oğlum.
<laughs>
Onu da inşallah görürüz biz ama.
iki açıyorum.
Aç.
Onlu, onlu patlattım. Bunda, bunda, bunda.
Bundan ne çıktı? Bundan ne çıktı? Ah lan.
Güzel.
yirmili baslan. yirmili baslan.
Güzel.
İlk, de, ilk defa kutularımız bu kadar bol olduğu için yirmili bas lan.
İlk defa kutularımız bu kadar bol.
Bir daha bas. Oh voley.
yirmi bastım.
Oh, hayır, hayır.
Çıktı. Hay iki hyper, iki hyper, iki hyper.
İki hyper. İki hyper. İki hyper. Yuh. İki hyper.
iki hyper, iki hyper.
Ananı iki hyper lan.
Arkadaşlar şimdiden winledik.
elli k kazandık.
elli K kazandık. Şu anda iki...
Daha daha yüz yetmiş kutu var daha.
daha yüz yetmiş kutu var. O zaman bir yirmili daha.
Hadi lan. Bundan da bir hyper çıktı. Ne çıktı?
Yok, bundan çıkmadı hyper.
De şundan.
Çıkmadı.
Oo, U T C ordusu.
iki hyper, iki hyper.
<laughs> Ay bu. Hem de üst üste.
Üst üste iki hyper. Bunu hiç görmemiştik. İlk defa bir videoda iki hyper aynı anda çıkıyor.
Oha oğlum oha.
Gelin, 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 gelin. Şurada açalım. Bir tane açacağım.
Evet, burada da bir y- ha. Gez Batu gez. Gezerek açsana.
Şurada bir tane. Şurada bir tane. Şurada bir tane.
Ondan çıkmaz. Ah,
Şurada bir tane. Bakalım neler çıkıyor.
çıkmıyor. Çıkmıyor.
Come on.
Tamam, gel post ofisin orada bir onunla aç.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu gibi videolarımıza destek olabilirsiniz. Bu arada sağ olsun arkadaşımıza da çok teşekkür ederim. Tekrardan kendisi çok yardımcı oldu. Yani yüz bin elması benim gibi birine vermek, zaten küçük bir YouTuber kanalıyız. Vermesi bile çok hoş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bize böyle bir imkan sağladığı için. Bir onlu da burada açtım. Şu yukarıdakinden
Hadi bakalım. Bundan çıktı. Net bundan çıktı. Ah lan, çıkmadı oğlum.
iki hyper üstüne daha bence biz bir şey çıkaramayız.
Çıkarız çıkarız. Burada.
yirmili yirmili.
yirmili yine yirmili.
Slash Gonyalak.
Şundan, şundan bak, burada çıkarmıştık.
Slash Gonyalak.
Burada çıkarmıştık.
Hyper, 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 hyper.
Hayır. Yuh oğlum yuh.
üç hyper, üç hyper.
üç hyper. üç hyper.
üç hyper, üç hyper çıktı.
Yuh oğlum. Daha yüz kutu var. Batu. Bence bize bir şey.
<laughs> Yok kardeşim, gözümüz yok elhamdülillah.
Yok yok, gözümüz yok oğlum.
Videonun sonunda bizim yaptığımız ufak çaplı mistik hareketler.
Abi please Ümit abi abi please. Please. Yüzden fazla var daha.
Bakayım bir. Bayağı var daha.
yirmili aç lan yine. Bak yirmide şans var.
Oğlum biz kendi kutu açmalarımızda niye bu kadar şanslı değiliz?
Hadi Batu aç aç. Aç. Hadi. Bundan çıktı.
Slash Gonyalak.
Bundan çıktı. İş işe girdiler. Bundan çıktı.
Ah be.
Çıkmadı. Ah lan. Batu batmıyoruz.
Batmıyoruz oğlum, üç tane hyper. Ya aslında az bir şey. Aa, toksikler falan şu an.
Az bir şey. Ama toksikler kurtarır ya.
Şurada bir. Şurada bir.
Batu envanter kaldırır mı senin bu kadar şeyi? Toksi.
Kaldırmıyor ne yazık ki.
Oba.
Hobaley.
Obaley. Gel lan Batu, bir yer biliyorum.
O zaman
Gel şuranın üstüne çıkak. Açılıyor mu acaba burada? Buranın üstüne çıkılıyor, bekle. Bak buradan şuraya. Post ofisin üstüne. Ben çıkıyordum bir yer.
nasıl çıkacağız?
Burada iki tane ağaç var lan.
Mega ben oraya çıkışı biliyorum. Ben oraya çıkışı biliyorum.
Ha, buradan da doğru.
Nasıl çıkacağız? Yok boş ver, çıkamıyoruz.
Boş ver, boş ver, boş ver.
O zaman bir onlu şurada patlattım.
Oley.
Bunda, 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 bunda.
Ondan çıkmaz. Onda var da.
Ah be.
Bak onda sav çıktı.
<laughs>
Hunt'ın üstünde açık gel. Bak Hunt hani hani u, yani Hyper Hunt hani anladın.
Ya şu anladım da ben çıkamıyorum.
Çıkarsın çıkarsın.
Biraz beceriksiziz. Ya boş ver, çıkmayacağım.
Batu Parkur Baba. <laughs> Batu Parkur Baba King.
Baba Pro'yo. Slash eşek lak.
Hadi aç. Konya'dalar. Aha bundan. Bundan vallahi çıktı.
Çıktı, çıktı.
Bundan çıktı. Bundan çıktı. Çıktı.
Ee,
Ana. Vay seni gidi vay. Çıkmadı yine.
kaç tane kaldı? Daha oğlum bizim zaten totalde altmış kutu açıyorduk. altmış kutu kaldı gibi bir şey.
<laughs> Batu.
üç tane hyper çıktı.
Gidelim.
üç tane hyper.
Ha, envanterinde dört tane var.
Evet, ilk can envanterin bu kadar zengin olması bile.
Reis Luck yazdı. Hadi aç lan.
Reis, o zaman Reis Lak'a bir on tane gelir.
otuzlu lan. otuzlu lan. otuzlu.
otuzlu.
Aa şuna, şuna çıktı. Ne çıktı? Bundan çıktı.
otuzlu.
Aa nasıl lan?
otuzlu. otuzlu.
otuzlu.
otuzlu.
Şundan çıkar aga.
Aa.
Ana çıkmadı.
Şans bitti. Şansımız bitti bu arada.
Şansımız sıçtı. Batırdı.
on sonra yirmi diyorsun. Az kaldı bu arada. Az kaldı. Slash Gonyalak.
Hadi.
Hadi. Ya çık artık.
Hadi.
dört tane hyper çıksın bir videoda.
İlk de be oğlum bir, bir çıkaran var mı lan? dört hyper. Bir videoda. Bitti mi?
Hayır bitmedi. Ama çok az kaldı. yirmili yirmili yirmili. Aha son üç tane.
Bundan çıktı. Aha.
Çıktı çıktı çıktı. dört hyper, dört hyper.
Let's go dört hyper. dört hyper. Let's go. Batu.
O zaman son kutuları da açıyorum.
Bundan daha hyper çıkıyormuş, düşünsene.
Osururum evde.
<laughs>
Üç tane sav çıktı Batu. <laughs> Çekiliş isteriz, vermeyeni döveriz.
O zaman arkadaşlar güzel bir video oldu.
Evet.
Arkadaşımıza da teşekkür ediyorum.
Çok eğlendik.
dört tane hyper.
Alsın tepe tepe kullansın. <laughs>
Toksikleri istiyor mu? Oo, eyvallah.
Yok mu dedi?
Kanka toksik ve savları bize bıraktı.
Yuh Batu. Batu bize zengin olduk. Onlarla bir
Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir abone olup like atmayı unutma. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.